Hepinize merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ben Mukaddes. Malum üniversite tercihi haftasındayız. Ben de böyle bir dönemde sizlere bir nebze de olsa yardımcı olabilmek için bu konudaki fikirlerimi ve tercih yaparken nelere dikkat etmeniz gerektiğini sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten çok kıymetli bilgiler paylaşacağım. En iyi verimi elde etmek istiyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin derim. Şimdiden iyi seyirler. Konuya kendinizi tanımanızla başlıyorum. İlgi alanlarınızın ve sevdiğiniz işlerin neler olduğunu, sevmediklerinizin neler olduğunuzu bilmeniz bu konuda size yardımcı olacaktır. İşte ileride hangi işi yaparken, hangi mesleği yaparken kendinizi görmek istiyorsunuz? Hangi bölüme, hangi üniversiteye, hatta hangi şehre gitmek istiyorsunuz? Bunların cevaplarınızı kendinize objektif bir şekilde vermeniz, e, üniversite hayatınız boyunca e, mutlu ve başarılı olma olasılığınızı artıracaktır. Unutmayın ki istemediğiniz bir bölüme gitmeniz başarısız olmanıza, e, mutsuz olmanıza, hatta arkadaşlık ilişkilerinize, özel hayatınıza olumsuz bir şekilde yansıyacaktır. Ve üniversite sadece bir eğitim aç alma, işte ben o bölümü okuyup sonrasında mezun olacağım diye bakmayın. İnanın hayatınızın bir dönüm noktası olacaktır. Bütün yaşantınız boyunca size katkı sağlayacak, önemli avantajları sizlere sunacak bir platform olarak görüyorum ben. O yüzden seçeceğiniz üniversiteyi, seçeceğiniz bölümü çok iyi karar vererek gitmenizi tavsiye ediyorum. Bu dönemde herkes sizlere bir şeyler söyleyecektir. Sizler herkese kulak asmayın derim. Bilgisine güvendiğiniz insanlarla konuşun. İşte bir eğitim koçuna danışabilirsiniz. Rehberlik hocanızdan yardım alabilirsiniz. Ama unutmayın ki bu bölümü okuyacak, ömür boyu bu mesleği yapacak olan, olan sizsiniz. Ona göre değerlendirmenizi yapın. Kendinize baş başa kalıp kendinize bu soruları sorun ve cevabını vererek tercih listenizi olur, oluşturun. Tercih listesi demişken çok fazla gördüğüm ve duyduğum bir hatayı söylemek istiyorum. Gitmeyeceğiniz bölümü yazmayın arkadaşlar. Unutmayın ki en üstte yazdığınız tercihin de en altta yazdığınız tercihin de gelme ihtimali var. Bu ihtimaller farklılık gösterse de yine de o listeye yazdığınız her bölümün, her üniversitenin gelme ihtimali var. O yüzden emin olmadığınız ve istemediğiniz hiçbir tercihi listenize eklemeyin derim. Sonrasında pişman olmak, sonrasında bu sorunlarla uğraşmak yine size kalıyor. Ön lisans ve lisans tercihlerinde de dikkat etmeniz gereken önemli farklar var. Ön lisans yani iki yıllık bir bölüm tercih edeceğiniz zaman T Y T puanınıza bakmanız gerekiyor. Unutmayın arkadaşlar, sıralama değil puanınıza bakmanız gerekiyor. Lisans yani dört yıllık bir bölüm tercih edeceğiniz zaman ise Y K S başarı sıralamanıza bakmanız gerekiyor.
E, YÖK'ün tercih kılavuzunda da puan türünüzü girdiğiniz zaman puanınıza mı bakmanız gerekiyor yoksa sıralamaya mı bakmanız gerektiğini sizlere gösteriyor. Bunu da söylemiş olayım çünkü e, genelde herkes ya bütün tercihlerini ön lisansta olsa lisansta olsa puanına göre yapıyor ya da başarı sıralamasına göre yapıyor. Bu önemli bir fark, dikkat edin derim. Bazı üniversite ve bölümlerin de özel koşulları oluyor. Bu özel koşulları da okumadan o bölümü veya üniversiteyi tercih listenize eklemeyin. E, nedir bu koşullar? İşte sağlık sorununuzla alakalı veya beden imajınızla alakalı, hatta cinsiyetinizle alakalı bile özel bir koşul olabiliyor. O yüzden bu koşulları da göz önüne alın. Çünkü o bölümü veya üniversiteyi kazansanız bile koşulu sağlamıyorsanız okuyamazsınız maalesef. Vakıf Üniversitesi'ne gelecek olursak bence Vakıf Üniversitesi tercih etmek bir tık daha riskli. Çünkü dikkat etmeniz ve araştırmanız gereken çok fazla detay olabiliyor. Açıkçası bu üniversitelerin hedef kitlesi öğrenciler, tercih yapacak öğrenciler ve reklam için çok fazla bir bütçe ayırıyorlar. Yani hakkını yemeyeyim, bazı üniversiteler var tabii ki bu reklamların hakkını veren, söylediği gibi gerçek anlamda sizlere avantajlar, imkanlar, ayrıcalıklar sunan ama aynı zamanda söylediği sadece reklamda kalan bir sürü böyle özel üniversite var. O yüzden e, özel üniversite seçerken mutlaka dikkat etmeniz, hatta mümkünse gidip üniversiteyi yerinde görmeniz, e, mezun olan e, öğrencileriyle görüşmeniz, birebir konuşmanız size tavsiyemdir. Öyle yani Vakıf Üniversitesi hakkında diyeceklerim de bu kadardı. Ha bir de burs imkanları vardı. Unutmadan onu da söyleyeyim. Burs imkanları da değişebiliyor arkadaşlar. İşte e, onları da iyice araştırın eğer burslu olarak girdiyseniz. İşte benim bursum ne zaman kesilir, hangi koşullarda kesilir, yani ne kadar süre geçerli veya ücretli gidiyorsanız da işte bu ücretin e, ne zamana kadar sabit devam eder veya zam gelir hangi koşullarda, bu tarz e, şartlarına da dikkat edin derim. İstediğiniz üniversitenin eğitimini, aldığı başarıları, sosyal ve kültürel açıdan faaliyetlerini araştırmanız da sizin için bir artı sağlayacaktır. Genel olarak bir üniversite ne kadar köklüyse eğitimi de o kadar köklü olur. Aynı zamanda arkadaşlar sizler akademik bir eğitim alacaksınız. Bu eğitimi size veren kadronun da ne kadar iyi olduğu önemli. O yüzden üniversitelerin e, profesör ve doçent sayılarına bakmanızı tavsiye ederim. Bu profesörler yurt içinden mi yurt dışından mı gelmiş, hangi üniversitelerde doktoralarını yapmış, bu faktörler de önemli derim. Üniversitenizin içinde bulunduğu şehrin ulaşım ve altyapı faktörü. Arkadaşlar bazen istediğiniz bölüm üniversitenin merkez kampüsünde zannedebiliyorsunuz. Ancak bir dağın tepesinde de olabiliyor, çok uzak bir ilçede de olabiliyor. O yüzden yazdığınız bölümün hangi yani hangi üniversitedeyse e, kampüsünde nerede olduğuna dikkat edin. E, internetten konumundan araştırın.
Yoksa e, ani bir sürprizle karşılaşabilirsiniz. Üniversitenin size sunduğu imkanlar da çok önemli. Mesela staj imkanı, burs ve yurt imkanları, çap, dikey geçiş, yatay geçiş programları, laboratuvar altyapısı, sosyal yaşamı, bunlar da çok önemli faktörler. Aynı zamanda arkadaşlar TÜMA'dan bahsetmek istiyorum sizlere. TÜMA, Türkiye Üniversite Memnuniyet Araştırması. Yanlış değilsem bu şekildeydi açılımı. Burada üniversitelerin memnuniyet düzeyini ölçüyorlar. Ben e, bu listeyi de sizlere aşağıya linkini bırakacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Demin üniversitelerin dikey ve yatay geçiş imkanlarına bakın dedim. Aklıma gelmişken o konuyla alakalı bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar atıyorum bir bölüme gitmek istiyorsunuz. O bölüme gidemediniz. Başka bir bölüme gittiniz. Bunu da e, ne diye gittiniz? İşte ben e, çalışırım, puanlarımı yüksek tutarım, yatay geçişle o bölüme giderim. Hani yatay geçişte daha çok e, ortalama önemli ya. Veya e, dikey geçişle o bölüme geçiş yaparım. Şunu söyleyeyim size, öncelikle yatay geçiş hakkında. Yani sadece bunlara güvenerek e, bir yola girmenizi tavsiye etmem. Çünkü e, yatay geçiş diyoruz ama mesela bazı üniversiteler bazı bölümlerde çok fazla zorlayabiliyor. Veya o dönem siz e, çalışmanıza engel olacak bir şeyler oluyor ve not ortalamanızı yüksek tutamıyorsunuz. Ne oluyor sonuç olarak? O bölüme gidemiyorsunuz. Veya dikey geçişe gelecek olursak D G S e, çok da kolay bir sınav değil. Bence üniversite sınavından biraz kolay ama yine de zor bir sınav. E, ve D G S'den çok az alan oluyor. Puanlar da çok yüksek oluyor. Yani o yüzden e, oradan da gitme şansınız aslında çok yüksek değil. O yüzden sadece onlara güvenerek bir yola girmeyin diyorum tekrardan. Yani ben size burada e, olumsuz şeyler söyleyip moralinizi bozmak istemiyorum. Ama sadece e, artıları söylersem bazı şeylerin size yani objektif bir video olmaz. O yüzden artı ve eksi yönleriyle söylemek istiyorum ki e, kendinizi ona göre değerlendirin. E, bir yola ona göre girin. Son olarak önemli ve e, eminim birçok arkadaşımın keyfini yerine getirecek bir konudan bahsedeceğim. Belki içinizden haberdar olanlar vardır. Nedir bu konu? Alternatif bölüm seçme konusu. Şöyle ki siz bir bölüm, bir mesleği yapmak istiyorsunuz. O mesleği yapmak için de okumanız gereken bir bölüm var. Aynı zamanda iyi bir üniversitede okumak istiyorsunuz. İstediğiniz üniversitede o bölüm size gelmiyor. O bölümü o üniversitede okumak için ve o mesleğe ulaşabilmek için alternatif bölümler oluyor. O bölümleri yine okuyarak hem o mesleğe ulaşmış oluyorsunuz hem de istediğiniz üniversiteden mezun olmuş oluyorsunuz. Biraz bilmece gibi oldu biliyorum ama şimdi sizlere örneklerle açıklayacağım. Şurada defterime not aldım. Biraz alternatif bölümleri unuttuğum için kopya çekeceğim. Öncelikle yazılım mühendisliğinden örnek vererek başlıyorum. Benim kardeşim biraz yazılım meraklısı. O sıra böyle araştırmıştım. Ondan sonra farklı bölümlere de baktım. Onlardan da örnek vereceğim. O yüzden önce yazılım mühendisliğiyle başlamak istiyorum.
Atıyorum yazılım mühendisi olmak için ya bilgisayar mühendisliği bölümünü ya da yazılım mühendisliği bölümünü okumanız gerekiyor, değil mi? Bunu hemen hemen hepiniz biliyorsunuzdur. Yalnız matematik mühendisliği ve matematik bölümü okuyarak da ileride yazılımcı olabileceğinizi biliyor muydunuz? Ben e, açıkçası ilk duyduğumda çok şaşırmıştım. Eminim e, şaşıranlarınız vardır aranızda. Ama bunun gibi mesela atıyorum siz bilgisayar mühendisliğini e, şeyde Boğaziçi'nde ya da ODTÜ'de okumak istiyorsunuz. Biliyorsunuz mühendislikler e, genelde özel sektörde çalışıyor ve özel sektör üniversiteye çok önem veriyor. Siz de işte tabii ki Boğaziçi, ODTÜ gibi böyle köklü iyi üniversiteler e, sizi her zaman bir adım öteye götürür. Okumak istiyorsunuz, yalnız puanınız yetmiyor. Eğer matematik mühendisliğine veya matematik bölümüne yetiyorsa o üniversiteye gidip o bölümlerden mezun olarak yine yazılımcı olabilirsiniz. Gerçekten eğer böyle bir imkanınız varsa önceliğiniz bölüm değil, e, üniversite olsun. Sonuçta siz yine yazılımcı olacaksınız. Matematik bana önce biraz saçma gelmişti ama biraz daha araştırınca yazılımcılar zaten e, hep bu matematik bölümünü, e, bölümünün gördüğü dersleri görüyormuş. Yani çok temelde hep ortak dersleri oluyormuş aslında. O yüzden yine aynı mesleği yapabiliyorsunuz. Bir örnek daha verecek olursam, mesela siz bir şirketin yönetici kadrosunda çalışmak istiyorsunuz. Bunun için de işletme mezunu olmanız gerekiyor. Aynı zamanda uluslararası ticaret ve turizm işletmeciliği bölümlerinde okuyarak yine yöneticilik yapabilirsiniz. Yani yine aynı şekilde kötü bir üniversiteden işletme mezunu olmaktansa diğer bölümleri iyi bir üniversitede okuyarak hem kariyerinize hem de C V'nize artı bir koyabilirsiniz. Çok uzatmamak için ben sadece iki örnek vermek istedim. Eminim bir sürü mesleğin alternatif bölümleri vardır. Bunları iyice araştırarak belki de hayalinizdeki üniversiteye, hayalinizdeki mesleğe alternatif bölümler sayesinde ulaşabilirsiniz. Umarım hepiniz ileride sevdiğiniz, başarılı olduğunuz işleri yaparsınız. Beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Videolarımı beğenerek ve kanalıma abone olarak beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.